He.
Salıya da burada.
Sezgin geldiyse şayet odur o.
Onu.
Yaraşlı Yörük Köyü, Asma Köprü denilen mevkideyiz. Köyümüzde bazı arkadaşlarla birlikte suyun yükselmesiyle ilgili tedirgin bir şekilde bekleyiş içerisindeyiz. Camide anonslar geçildi. Yoğun bir <coughs> sağanak yağış beklentisinden dolayı tekrar aynı afet yaşanmasın diye tedbirli bir şekilde bekliyoruz. Önümüzdeki saatler ilerledikçe köylü de tedirgin bir şekilde evlerinde bekliyorlar. Bekliyoruz yani sonuç eski kötü durumlar oluşmasın diye. Gönüllü arkadaşlar. Onun dışında da bundan 2 hafta önce de zaten yüksek bir su yükseltisinden dolayı çoğu evlere su baskını olmuştu. Bununla ilgili birkaç tane maddi araçlar da gitmişti selden. Aynı tedirginlikle çoğu kişi evlerinden araçlarını yüksek yerlere çıkardılar. Yakın bölgelerdeki hayvanlarını yine yukarı yüksek yerlere çıkardılar. Bundan sonraki süreçte artık duayla bekliyoruz. Ne olacağını da bilmiyoruz.
Sel.
Ortalama 15-20 tane hane sel seviyesinin içinde yer alıyor. Onun dışındakiler yol seviyesinin üzerinde olduğu için tehlike arz etmiyorlar.
Şu anda bir saat önce anons geldi Sayın Vali Kanoğlu ve AFAD ekibiyle ilgili. Jandarmamız da bize bilgi verdi ve 2 hafta önceki sel felaketini tekrar yaşamamak için vatandaşlar ve heyet, ihtiyar heyeti olarak vatandaşı uyardık. Alt kattaki evleri boşaltmaya çalışacağız ve vatandaşları uyardık. Sabaha kadar böyle nöbet tutmaya mecburuz. Niye? Şu anda Erdemir Barajı'nın orada şu anda bekçimiz yok. Var mıydı? Baktınız mı? Yok. Ve ikinci sorun da bu baraj yatağına yapılan fabrikanın dolgusundan dolayı şu anda Erdemir'e giden su yatağının daralmasından dolayı su geri geliyor. Ve her suda, her selde biz sabaha kadar nöbet tutuyoruz. Evet, bunu ne zaman tutacağız? Başka ne yapmamız lazım?
Her yağmur yağışında böyle tedirgin mi?
Aynı şekil. Aynı şekil. Ve şu anda 8-10 tane ev her an ölümle burun buruna. Ve yapacak bir şey yok. Ve 98'lik selde de bizim şu 6 tane evimizden biz imza verdik. Niye? AFAD'dan geldiler, evlere oturmaz raporu verdiler. Bu oturursanız devlet olarak biz sorumlu değiliz dediler. Size afet konusu yapacağız dediler. Ve şu anda bu daireden şu ana kadar bir ses seda yok. 98'den beri. Biz şu anda bu Ereğli'ye veya başka yere terk etmemiz lazım bu yaraşı. Veya taşımamız lazım. Ne yapmamız lazım? Yetkiden bir cevap bekliyoruz.